Galaksilerin doğumunda antik izler, Samanyolu'nun kadim kalıntıları Shakti ve Shiva. Samanyolu'nun geçmişine dair keşifler, evrenin ilk günlerine ışık tutuyor. Shakti ve Shiva adını verdikleri iki galaksi, Samanyolu'nun eski sürümüyle birleşerek galaksimizin doğuşuna katkı sağladılar. Bu bulgu astronomların galaktik arkeoloji alanında bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia misyonundan elde edilen veriler bu keşfin temelini oluşturdu. Samanyolu'nun erken tarihi küçük galaksilerin birleşmesiyle şekillendi. Max Planck Astronomi Enstitüsü'nden Khyati Malhan ve Hans Walter Rix, bu eski bileşenlerin izini sürerek Samanyolu'nun geçmişine ışık tuttular. Bu bileşenler Gaia ve SDSS verilerinin bir araya getirilmesiyle tespit edildi. Bu keşif, bir arkeologun antik bir şehrin kalıntılarını keşfetmesine benzer bir duygu uyandırıyor. Galaksilerin birleşmesi sırasında yeni yıldızlar oluşurken mevcut yıldızlar da birbirine karışır. Ancak bu yıldızların kökenlerini belirlemek mümkündür. Galaksilerin çarpışması yıldızların enerji ve hareket özelliklerini etkiler. Bu özellikler birleşme sonucunda oluşan yeni galaksiye ait oluşan yıldızları tanımlamak için kullanılabilir. Büyük veri kümeleri bu tür keşifleri mümkün kılar. Gaia'nın sağladığı geniş veri setleri galaksimizin geçmişindeki gizemleri açığa çıkarırken astronomların bu antik izleri takip etmelerine olanak tanır. Malhan ve Rix'in çalışması Shakti ve Shiva olarak adlandırdıkları bu eski bileşenlerin varlığını ortaya çıkardı. Shakti ve Shiva Samanyolu'nun en eski ataları olarak kabul edilir. Bu isimler Hindu mitolojisinde önemli tanrıları temsil eder, bu da keşfin anlamını daha da vurgular. Bu keşif, galaksimizin kökenlerine dair yeni bir pencere açarken, astronomi alanında önemli bir adımı temsil ediyor. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.